Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler için tekrardan bir fal kapattım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Eğer ki şu anda bu video ile karşılaştıysanız, enerjisi olarak çektiyseniz kafanızdaki kişiyle, konuyla ilgili bir mesaj alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Şimdi niyetinize odaklanın. Ne niyet ediyorsanız ya da bir sorunuz varsa kafanızda ona odaklanın. Bakalım bu videoda karşınıza onun cevabı çıkacak mı? Bu tarzda yüzlerce, binlerce video var kanalımda. Girip onlardan bir tanesini de niyet edip dinleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin enerjinizle alakalı. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ve gerçekten videolarımı beğeniyorsanız beğene basarak beni desteklerseniz sevinirim. Şimdi karşınıza çıkan bu videoyu açacağım. Bakalım neler çıkacak. Şöyle hemen şöyle yavaşça bir açayım. Ben de bir göreyim. Sizler de bir görün. Bir kere eve, haneye toplu bir para, bir mal, bir şey gelecek. Yani bir yerden miras kalma durumu var, bir yerden beklenen bir para var. Çok uzun zamandır beklediğiniz bir şey yüklü, toplu bir şekilde gelecek sanırım. Böyle hani bir şey çıktı burada. Şimdi şöyle bir haneye bakıyorum. Bayağı da yoğun bir şeyler çıkmış. Bakın şurada böyle nasıl diyeyim? Yan gelip yatmış biri var sanki böyle. Sanki burada bir at gibi de aslında şu bakın. Ama böyle yatmış sırt üstü gibi de. Nasıl diyeyim şöyle at kısmettir, nasiptir. Çok kolay olacak. Yani bir şey hanenizle ilgili birinin bir kısmeti çok kolay olacak. Hani böyle o nasibi koşturmayacaksınız, o kısmet için böyle uğraşmayacaksınız. Hani bazen hayatta şanslı şeyler olur ya. Bazı şeylerin peşine koşarız, işte iyi bir iş için çok eğitim alırız, çok çalışırız ya da işte o kişiyle birlikte olmak için çok çaba harcarız vesaire. Yok öyle bir durum değil. Sanki böyle yan gelip yatsanız da o kısmet sizi bulacak. Çok güzel kısmetli bir şeyiniz var. Haneden biriyle ilgili, siz ya da haneden biriyle ilgili güzel bir gelişme olacak çok kısa zaman içerisinde. İlk bunu gördüm. İnşallah öyle olsun. Ama hane içerisinde bir gözyaşı dökülmüş. Biri için üzülmüşsünüz ama hani böyle tek başınıza değil. Haneden hani bir yakınınızın bir rahatsızlığı olabilir, bir sıkıntı, bir kavga, gürültü, haneden birkaç kişi yani böyle bir şey için üzülmüşsünüz, bir gözyaşı döküp böyle geride kalacak. O sıkıldığınız şey biraz geride kalacak. Bakın şöyle boynunu çok aşağıya bükmüş, iki kişinin karşısına çok bükülmüş bir insan var. Bir kişi size ve yanınızdaki kişiye, iki kişiye hata yapmış. Çok büyük bir hata, bir kusur, bir yalan söylemiş olabilir, bir şey olmuş ama o kadar pişman ve gelecek ki yani diyelim ki çocuğunuz size bir hata, bir yanlış yaptı, bir şeyini sakladı. Gelecek eşinizle ikinizden özür dileyecek ya da iki kardeş olabilirsiniz, arkadaş olabilirsiniz ama o kadar pişman ki böyle boynu bükük, utanıyor da sanki. Yaptığı şeyden mutsuz olan, af dileyen ve utanan bir insan çıkmış. Öyle biri varsa etrafınızda itirafa edecek bir şeyi, herhangi bir şeyi itirafa gelecek sanki. Bakalım başka neler çıkmış. Şurada böyle Yengeç gibi böyle ellerini ağzını açmış bir şey. Akrep gibi de bakın şuradaki görüyor musunuz? Yani bir akrep gibi sizi sokmaya çalışan, hani böyle diliyle, sivri dili ya da böyle bir şey, bir kusurunuzu hemen ortaya çıkartmakla mutlu olacak tarzda biri, böyle akrep gibi etrafınızda bir insan var. Bu yakında böyle bir hamle yaptığını görebilirsiniz. Böyle 2-3 hafta içerisinde yani böyle bir kusurunuzu ortaya çıkartmak isteyebilir, bir böyle size karşı şey yapabilir. Farkına varacaksınız ama bakın başka yöne gidecek. Yani yapamayacak istediği gibi. Size bir şey yapmak istese de yapamayacak. Farkına varacaksınız yakın bir zaman içerisinde sanki. Bakalım, bakın burada bir tane hamile kadın var böyle. Göbeği de şişmiş. Uzaktan bir hamile haberi alacaksınız. Çok yakın çevrenizde olmasa bile uzaktan birinin, ya bu yakınınız da olsa uzakta da oturuyor olabilir. Ama gerçekten de çok yakınınız olmayabilir de. Birinin bebek haberini alacaksınız. Arkasında böyle dağ gibi duran biri var bunu böyle. Eşi çok güçlü bir insan sanki. Yani ya bedensel bir gücü var ya da hani eşine karşı böyle çok onu koruyan, kollayan bir kişi. Bu kişinin hamile haberini alacaksınız. Çok temiz bir haber, bir sevinçli haber çıkmış burada. Bakalım başka neler çıkmış. Bakın burada da bir sanki at var, bembeyaz. Bakar mısınız? Böyle bütün karanlığın içerisinde bir at. Yani bir şey var. Böyle içinizi sıktığınız, böyle karamsarlığa düştüğünüz bir anda bir umut belirecek, bir kısmet çıkacak. Yani hani böyle parasızlıktan çok şikayetçiyseniz ya işte artık böyle olmuyor parasızlıkla, hani artık yapacak hiçbir şey yok, düzelmeyecek düşündüğünüz, düzelmeyeceğini düşündüğünüz bir anda böyle bir at ya da işte artık evlenemiyorum, artık işte doğru kişi karşıma çıkmıyor, bulamıyorum dediğiniz bir noktada çıkacak. Yani böyle çok karamsar olduğunuz bir anda böyle bakın bembeyaz bir at sizi sevindirecek ya da bu tuttuğunuz kişiyle ilgili, hani birine niyet edip tuttuysanız. Bu kişinin böyle bir ahtapot da çıkmış. Böyle nasıl diyeyim, çok daldan, böyle birçok konuda da şansı sonrasında çoğalacak yani. O kişi ya da o iş ya da o olay, o şey ona böyle sonrasında böyle çok şans getirecek. Böyle ahtapot gibi bir sürü kola yayılacak, bir sürü mutluluk getirecek arkasından. İnşallah öyle olsun. Çok temiz çıkmış bence. Bir şeyi böyle çok sıkılıyorsunuz, karamsar düşünüyorsunuz, böyle umutsuz düşünüyorsunuz değil mi? O konuyla ilgili özellikle de bir haber gelecek. Şurada bakın ne çıkmış. Şurada şöyle bir insan var ama böyle bir koruma altında sanki bakın. Yani bir insanı etrafınızda bir insanı çok koruyorsunuz. Aslında siz gibisiniz, düşündüm bunu. Ya o kadar çok koruyup kolluyorsunuz ki böyle bir onu kimse incitmesin ama kimse zarar vermesin ama işte üzülmesin dediğiniz o kadar böyle biri var ki. Bu kişi böyle biraz yalnız kalmaya ihtiyacı varmış gibi. Biraz yalnızlık, biraz uzaklaşacak bulunduğu ortamdan. Belki sizin yakınınızdan da uzaklaşacak ama bu sizi istemediği anlamına gelmeyecek ama uzaklaşmaya ihtiyacı var. Biraz uzaklaşıp yalnız kalacak. Ona iyi gelecek gibi çıkmış. Bakalım başka neler var.
Şurada böyle üç kişi var. Böyle hararetli bir şey konuşuyorlar. Bir ortama girdiğinizde böyle üç kişi bir ağız dalaşı derler ya, böyle bir küçük bir tartışmanın içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Böyle durup dururken birinin öfkelendiği. Bakın burada biri ağzını böyle kocaman açmış. Böyle etrafınızda biri var. Hani bazı insanlar şeydir ya, saman alevi gibi. Bir anda böyle sinirlenir falan, sonra da susar. Öyle biri. Yine böyle ortalığı biraz karıştırabilir. Aslında öyle insanların birçoğu da aslında çok temiz kalplidir. Hani o sadece onun mizacıdır. Bir anda böyle sinirlenir, sesini yükseltir. Böyle bir ortalıkta tartışma yaşanıyormuş gibi hissedersiniz. Ama aslında onun şeydir öyle, hani iletişim şeklidir maalesef. Hani böyle çok da hani maalesef düzeltemezler kendilerini ama kalbi de temizdir. Böyle bir üç kişi bir araya geldiğinizde böyle bir parladığını görebilirsiniz o kişinin. Belki siz de öylesinizdir mizaç gereği. O zaman bir ortalığı hani böyle yaygaraya mı derler, <laughs> getirebilirsiniz. Burada bir kadın var. Böyle kadın biraz rahatsız, böyle yatmaya çalışıyor ama yatamıyor. Dinlenmeye ihtiyacı var. Biraz keyifsiz gibi. Böyle kolu bacağı böyle alt kısmı hani belinden aşağısı daha geniş bir kadın gibi bu. Hani böyle üst kısmı biraz daha dar. Hani 2-3 insan tipi vardır ya, bir kum saati vardır. Birisi elma mı derler, üst bedeni daha büyüktür. Kimisinin armut modeli. Böyle armut tarzı gibi. Hani böyle arka alt kısmı daha geniş, üstü dar bir kadın bu. Bir şey için böyle bir süre istirahat edecek. Yani küçük bir rahatsızlık geçiriyor olabilir. Çok büyük sorun değil. Zaten yatması gerekiyormuş bir de. Böyle bir yatmaya çalışacak ama yatacak zamanı ya da vakti yok. Yani biraz sorumlulukları da var galiba bu kişinin. Ama onun küçük bir istirahata ihtiyacı olduğunu duyabilirsiniz. Bakalım başka neler çıkmış. Bence bu falın en güzel yanı şuydu. Yani bir karanlıkta bakın böyle beyaz tertemiz bir at, yanında da ahtapot gibi. Yani böyle nasıl diyeyim, güzel güzel bir haber ve arkasında böyle mutlulukların çoğaldığı bir durum. Bir de tabağımıza bakmak istiyorum. Tabağımıza neler çıkmış. Şöyle güzelce ne. Bakın burada iki kişi karşılıklı konuşuyorlar. Sanki isimlerinin ortasında E harfi var. G harfine de benziyor. F de olabilir. İsminde veya soy isminde bu iki kişinin bu harfler var. Nasıl diyeyim? Oturup bir şey için karar vereceksiniz. İşle ilgili olabilir, birinin evliliğiyle ilgili olabilir, birlikteliği de olabilir. Böyle oturup konuşacaksınız. Biri böyle kafasını yukarıya kaldırıyor. Bir inatçılık yapacak. Biraz böyle burnu havada, biraz böyle dediğim dedik gibi davranacak ama sonuçta bir uzlaşacaklar. Bu iki kişi temiz bir haber, biriyle ilgili hatta bir karar alabilirler. Bakın burada başka bir insan silüeti de var, yüzü de. Çocuklarıyla ilgili olabilir, bir arkadaşlarıyla ilgili olabilir. İkisinden biri de olabilir bu, bir hayatını etkileyecek bir konuyla ilgili bir karar alacaksınız.
Ya da alacağınız bir kararda tek başınıza böyle düşünüp karar almaya çekinip birinden yardım isteyeceksiniz ama temiz bir şeyin kararı böyle. Yani belki bir ev almak olabilir bu. Belki yeniden bir çocuğa sahip olmak istiyorsunuz. Karar veremiyorsunuz. Bir taraf diğerini ikna edecek. Arsa almak olabilir. Bu boşanmak da olabilir bazen. Hani kişinin hayatına göre değişir yani. Hani bazen boşanmak da hayırdır. Yani ille böyle evlilik hayır gibi düşünülür ya. Bazen yanlış insanla yolları ayırmak da hayırdır diye düşünüyorum ben. Oturup iki kişi ciddi bir karar alacaksınız. Biraz bir tanesi inatçılık edecek ama sonunda uzlaşacaksınız. Güzel bir karar alacaksınız gibi çıkmış. Yine de güzel olumlamalar yaparak bitirelim. Her ne dilediyseniz bu falı açtığınızda, bu videoyu açtığınızda hepsi gerçek olsun diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.